Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yüzmeye yeni başlıyorum. Birinci adımdayız. Öncelikle su korkunuz yok ise ve doğru teknikle yüzemiyorsanız yapmanız gerekenleri anlatacağım. Bu bir seri şeklinde oluşturacağız. 3-4 videoda bu olayı bitireceğiz. İlk olarak yardımcı malzemelere ihtiyacımız var. Gösteriyorum. Bir adet pul bol ve bir adet makarna. Şimdi hemen başlıyoruz. Kural 1. Kesinlikle ve kesinlikle başımı suya batırdığım zaman burnumdan nefesimi içime doğru çekmiyorum. Bunu çok fazla duyuyorum. Su yutuyorum vesaire filan. Kesinlikle burundan nefes almak yok. Nefesimizi tutarak başlayacağız. İlk olarak nefesimi her zaman ağzımdan alıyorum. Başımı suya batırıyorum. Çenem göğsüme yakın oluyor. Alın hizama kadar batırıyorum. Kulaklarım azıcık suyun içine girecek. Bak şu. Aldım ağzımdan. Şu yok. Bu değil. Ağzımdan nefes alıyorum bak. Aldım. Bu şekilde bekliyorum. Çıktıktan sonra kesinlikle diye burundan nefes çekmek yok. Eğer burundan nefes çekersen tüylerde kalan genzine kaçar ve yakma hissi yaratır. Su yuttum dersin. Bir daha bak. Aldım ağzımdan. Omuzlar suyun içinde olmasına dikkat ediyorum. Bu birinci adım. Nefes kontrolü. Nefesini ne kadar uzun tutarsan ilk aşamada o kadar iyi. Bak unutma. Kesinlikle ve kesinlikle burnundan nefes almak yok. Bu birincisi. Şimdi ikinci adıma geçiyoruz arkadaşlar. İkinci adım ise bunu uzanarak yapıyorum. Elimde bir adet makarna. Kollarımı uzatabildiğim kadar uzattım. Omuzlar suyun içinde. Bu şekilde duruyorum. Çenemi göğsüme yaklaştırıyorum. Sanki tenis topu tutuyormuşum gibi düşün. Şu. Preslemiyorum. Şu kadar. Ayaklarımı uzatabildiğim en uzak noktaya kadar uzatıyorum. Aldım kocaman bir nefes. Bu şekilde bekliyorum. Dikkat et. Ayak parmak uçlarımı uzatabildiğim en uzak noktaya kadar uzatıyorum. Ve yere bakacağım. Şu şekilde karşıya bakmak yok. Bu yok. Bu değil. Baş ne kadar yukarı çıkarsa ayaklar o kadar aşağıya düşer. Buradaki amacımız uzun süre düzgün bir pozisyonda yüzmenin temelini oluşturabilmek. Gergin vücut. Bir daha gösteriyorum. Çok fazla bastırmıyorum elimdeki alete. Burada en çok gelen sorulardan birisi de hocam bu şekilde yaptık, nefesimizi tuttuk, nasıl toparlanacağız? O noktada dizlerimi önce çekiyorum. Ayak tabanlarım yeri gördüğü zaman ayaklarımı aşağıya doğru indirip elimdeki makarnayı hafif baskı yaparak başımı kaldırıyorum. Bak izle. Aldım. Bu. Size doğru yapıyorum. En son baş çıkıyor.
Bu şekilde ayağa kalkıyorum. Bu birinci adım. Bunu yaptıktan sonra ikinci adım olarak malzemesiz yapıyorum. Yine aynı pozisyon. Kollarımla kulaklarımı sıkıştırıyorum. Omuzlar suyun içinde. Kendimi ileri doğru hafif itiyorum. Michael Jackson gibi bak. Bu. Suda kayarak bir daha elleri uzatabildiğim en uzak noktaya kadar uzatıyorum. Eğer bu hareketi rahatlıkla yapabiliyorsanız artık suda ilerlemeye geçebiliriz.